Kahramanmaraş Hopurlu, Şeref Hopuru köyü yakınlarında bulunan bu tarafındaki gündoğusunda Küpeli Kız köyü, kuzeybatısında Şeref Hopuru köyünde arasında bulunan acı su, içme dediğimiz su, iç aslında iç, içmelik su. Böbrek taşı rahatsızlıklarına iyi geliyor. Biz de içiyoruz buradan. Hafif acımsı bir tadı var. Şifa niyetine içelim inşallah. Hafif bir koku var. Hafif acımsı bir tadı var. İçme. İçmek. İçme suyu. Etrafı böyle. Ağacın, ardıç ağacının altında. Ardıç ağacının altında. Böyle bir rahatsızlığı olanlar buyursun gelsin, içme suyundan içsin, şifa bulsun inşallah. Hoşça kalın.